Suyum kaynadı. Kahvemi yapıp çıkalım bakalım. Son kahve içelim.
Ne çiçeği? Adım atamayayım.
Havadandır anne.
Abo. Ekmek yemsen mazacık ye. Şu mazacık yine. Ay.
Şu manzara eşliğinde içelim. Tam sonbahar. Bugün biraz da serin. Buna bakarak. Mis mis. Mislere devam. Annemin biberlerinden mis gibi bakalım. Körpecik kızartmalar oluyor.
Var mı daha var?
Yeter yeter bunlar anne.
Yapsana ben
Ee, annem kızartmaları yapmış bu sabah bana süprü. Kardeşimle ikimize hazırlamış. Mis gibi patates kızartmaları, biberler. Oh. Kahvemizi içtik. Kahvaltımızı yapalım. Hemen işlere başlayalım. Tabii ki bizde durmak yok. Gideceğim için katmeri yapmak zorundayım. Aşağıya bırakacağız. Doğru. Biber de unutmayın, bir tane çıkarayım. Saksıya ekmeğini.
Ay bakmadım.
Levent bırakmış bırakmış.
Ha, bırakmış mı?
Çıkarmamış onları.
Hayır.
Haplara başladın mı? Hiç ben. Kıyma. Aç karnına mide koruyucudan başlayayım. Aç karnına. Aç karnına şekerin de var değil mi senin anne?
Var var. İçtim onu ben.
İçtin mi?
İçtim.
Kahvaltıdan sonra bir sürü haplar içiliyor. Bunların üstüne çıkaralım. Annemin bahçesinin biberleri. Toplamıştık ya onları.
Tabak da yanmasın orada.
He?
Hayır oradan. Dur bari o tabak.
Söndür artık kızartmayı.
Yanmasın.
Heh, tamam. Oh mis gibi. Kızartmalar hadi bakalım. Levent gel arkadaşım. Hadi, ay telefonla konuşuyor. Anneciğimle şöyle bir başlayalım yine her zamanki gibi. Bir tane patatesimizi alalım.
Geliyor.
Tat tadımı yapalım. Sarı patatesmiş, güzelmiş anne.
Vallahi bilmem ki.
Baksana güzel. Ne diyoruz? Her zamanki gibi. Son defa. Yaparsanız size de afiyet olsun. Bize de afiyet olsun diyoruz. Kahvaltımızı yapıyoruz.
Bana acele ediyor.
Katmerimiz, katmerimizin biri pişiyor. Biri de fırına girecek. Katmerim pişti. Kıyır kıyır mis gibi pırasa katmeri. Biri de fırında anneminki. Bu da babamın aşağıya gidecek. Orada şimdi keserim onu. Yesin.
Ha.
Sonra biz çıkarız anneciğim.
Herhalde.
Artık adaya veda ediyorum.
Kısmet artık.
<laughs> Ben gidiyorum. Anneciğimi artık on beş gün sonra görüşürüz. Ne on beş günü? Ben gene gelirim ya. on beş günü bulmaz benim ayak burada artık.
Ya sen herhalde.
Annemin katmeri de pişsin. Ben de şimdi eşimi arayıp, arayıp aşağıya ineyim bakayım.
Onu bize bağlarım onu gene.
Bunu sarayım gene. Sofra bezine. Katmer oldu. Hadi bakalım. Sarma işi de annemden.
Sarsın katmerimizi. De ineyim artık, yolcu yolunda gerek. Burgaz'a doğru yola çıkalım. Katmerimizi bırakalım. Anneciğimin de ellerine sağlık. Babacığımın ruhuna gitsin bu yapılanlar.
Hadi.
Tamamdır.
Afiyet olsun.
Size de afiyet olsun anneciğim.
Siz pişti de biz de sıcak sıcak yeriz.
Siz, <laughs> siz de pişti mi yiyin sıcak sıcak. Yolcudur Abbas, kimseler tutamaz. Katmerimiz oldu.
Hiç.
<laughs> Biberlerimi de alıyorum. Onları da saksıya dikti kardeşim. Koparacağız orada, mis gibi yiyeceğiz.
Biberler artık sona eriyor.
He, orada durur onlar. Belki tutunur anne de.
Hey.
Körpe körpe oradan koparırım kuruyana kadar.
Evet.
Dalından koparmak amaç zaten. Maksat o. Efendisi. Neydi o kırmızı var diye. Türkan Şoray'ın. Kamyon. Al yazmalım geldi. Camımızı da açalım tabii. Yoldan da geçmez geçmez. Yağmur yağınca daha da ısındı hava. Ah Osman'ım beni bekleyi burada, ne yapayım onu ben. Ayrılıyız bakalım. Yavrumdan hadi bakalım, gene görüşeceğiz gene. Ah canım benim. Geliyi geçirme beni bak daha köy içine kadar. Şimdi orada da Johnny karşılayacak. Labadalar sanki yaz gibi yeşil. Toplasan sarılacak. Geldik. İki dakika sonra.
Camı kapatmadım ama yağmur da yok gerçi. İnelim. Johnny bak bak yavrum, geldim oğlum. Geldim. Geldim oğlum ya. Geldim tamam ya. Geldim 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 geldim. Orada Osman, burada Johnny. Katmer o taraftaydı. He, tamam. Doyuracağım şimdi sizi oğlum. Paçalı tavukları babam. Kediler de çıkıyor bak karşılama. Bak ne güzel anlaşıyorlar hiç. Tabii. Hiçbir şey yapmıyor onlar birbirlerine. Ne oldu? Ufak olan da orada. He, sen de mi bekleyin? He, sen de mi mama isteyin? En ufağı bu. Katmerimi getirdim. Çayımı da koydum. Şimdi çay suyu kaynarken tabii akşam çalıştırıp gittiğim bulaşık makinesi beni bekliyor. Makinemi yerleştireceğim. O arada çayımı demleyeceğim. Babamı katmerini koyacağım, yesin. Sonra biz biteceğiz şimdi. Durmak yok. Şöyle dolaplara bardaklarımızı, fincanlarımızı yerleştirelim. Tabaklarımızı da çıkaralım. Burada akşam ısladığım tencere. Bunlar yerleşecek. Çayı da demledim. Bakalım kolaylıyoruz işleri. Aha, gelin gelin baba.
İyi, pekala iyi.
Arayı ne zaman geleceğinizi, ne zaman geleceğinizi diye arayı.
Ha?
Anahtar onlarda, bizim evin anahtarı da.
Hmm. Hı. Nereye gitti bu?
Elini yıkayacak.
Hı?
Elini yıkayacak elini. Çay da açık mı olmuş, ne yapmış? Acele olsun diye yaptık ama.
Pırasalı mı?
Pırasalı baba.
Şekeri de vereyim.
Sarımsaklar çıktı.
<laughs> Yağmur yağdı. Baklalar gelmiş. Şimdi bir bakayım çamur değilse sokalım onları gitmeden. Hava da güzel.
Süreli yağmurlar ya.
Nurşen alam getirmiş. Eğer çamursa ekmem. Çamur değilse hemen kazıp kazıp atarız onları da baba. Bardaklar toparladık biz.
Ne kadar onlar? Ee, bir kilo var.
Çok değil bu baba ya. De.
İki sırası var.
De nerede baksana. Hemen sokuveririz onları da.
Ha, ha, ha.
Var var gene biraz da. Bezelye de koymuş bak. Bezelye tohumu da. Alama dedim ya bezelyeler al.
Bezelye ayrı eker.
Aha. Yiyin siz şimdi onları da sokarız hemen. Ben de bir çay koyayım kendime, çay içeyim siz yerken. Hadi bakalım afiyet olsun babacığım. Masayı topladım. Buzdolabının içini sildim. Ocağı sildim. Bulaşıklarımı yerleştirdim. Buraya kalan katmeri de yine sardım, babam yer. Yarın ona yeter. Öbür gün yine yapar göndereceğim. Şimdi ne yapıyorum? Alalarımın gönderdiği baklaları, bezelyeleri çıkıyoruz babamla ekmeğe.